Hamdi Baba, sen bize mangal yedirmezsin. Açık konuş, bir şey demeyeceğim. Yine benden mi çaldınız? Yoksa bilmediğim bir şey mi var?
Seko, bunun çalacak bir şey kaldı da bizim mi haberimiz yok?
Saklıyor Hamdi Baba. Buraya bir şeyini getirmiyor artık.
Hakikaten Selman, bu ziyafeti neye borçluysun?
Babam kimsesiz Doğan bu gece geberecek diye paraya kıymış.
Geberdiği haberi gelsin, size kavurma da yaptıracağım.
Şimdi karnımı doyurmadan konuşmak ne kadar doğru bilmiyorum ama bu kimsesiz Doğan'ı biraz zor öldürtürsünüz. Hele de cezaevinde. İçeride bir sürü kimsesizi vardır yani. Yanlış mıyım Yaman?
Yeter zıkkımlandığın. Seko, bu ite bir daha kemiksiz bir şey verme.
Bir şey söylemeyecek misin Yaman?
Ben de seninle aynı fikirdeyim Yavuz. Bulundukları koğuş hakim oldukları bir blokta değil. Ama yine de ikisi de hiç kolay lokma değil.
Bir de şöyle düşünün abi. Babam bir iş için hayatında ilk defa para harcadı. 200.000 dolar. Olmayacak bir iş için 5 kuruş harcar mı babam?
Ne yaptın Hamdi Baba? Sen bir şeye 200 bin dolar verdiysen bütün kimsesizler de beraberinde ölse yeridir yani.
Onların başını ben bir ezeyim. Geri kalanların hepsini dilenci eder. O parayı bir günde toplattırırım.
Vallahi Hamdi Baba büyüksün. Ha, ara ara sana alındım, kırıldım ama çok kritik bir noktada çok büyük hamle yaptın. Alparslan yatalak. Hızır'la Doğan öldü ölecek. İshak İlyas'ı gebertecek. İdris'le Demir de Façalıları kesecek. Ya rüya gibi bir şey bu ya.
Evet, rüya gibi. Bu dediklerin gerçekleşmezse nasıl bir kabus yaşanacağını karnınızı doyurun, sabaha kadar düşünün.
Seko, Yaman tokmuş. Bu etleri Yavuz'a ver.
Alparslan ayağa kalkarsa seni, Doğan ölmezse seni. Façalılar Demir'le İdris'i bitirip sonra seni, İlyas İsa'yı bitirip hepimizi, Hızır'ı hiç demiyorum. Derken bunları da düşünün. Afiyet olsun.